Bölgemiz için çok büyük bir proje. Taşlık, atıl arazileri kullanıma açarak ÇEKUD aracılığı ile biz ziraat odası olarak çiftçilerimize yön göstererek, çiftçilerimize fidan vererek Kilis çiftçisi olarak da bu işten memnunuz. Fıstık ekiyoruz biz şu anda, zeytin ekiyoruz. Kilis'in ekonomisini daha da güzel bir yere getireceğini çiftçilerin buna inanıyoruz. İnşallah da iyi olacak. ÇEKUD aracılığı ile bir dört yüz bin fidan dağıttık. Şu anda da iki yüz bin projemiz hazır. ÇEKUD'la birlikte bir milyon bir ağaç projemiz var. Biz bir milyon ağaç projesini Kilis'e verirsek zeytinyağında da fıstıkta da şu anda mesela ki zeytinyağında aşağı yukarı piyasada bir dünya lideriyiz. Altın madalya aldık Kilis olarak, Kilis yağlık olarak. Fıstıkta da e, Türkiye üçüncüsüyüz. Bu daha da gelişeceğini, daha da iyi olacağını hepimiz buna eminiz.